Benim bunları hissetmeye hakkım yok. Onu kıskanmaya hakkım yok. O benim kardeşimle evli. Ve bir çocukları olacak. Benden nefret ediyor. Olması gereken de zaten buydu. Ben bunun için devam ettim. Bunun için orada kaldım. Şimdi ne yapıyorum? O gözümün önünde Ceren'le yeniden başlamaya çalışıyor. Hakkı da var. Ben Ceren'e güvenmesem de, Nedim'e zarar vereceğini düşünsem de onların bir çocuğu olacak. <laughs> Ve denemeye hakları var. Ama ben bunu kıskanıyorum. Hakkım olmadığını bile bile utanmadan ben bunu kıskanıyorum.
Kıskançlık da tıpkı aşk gibi. İzin isteyen bir duygu değil.
Ah, ne yapıyorum ben? Ben, ben aslında buraya Cenk ve Nedim için gelmiştim.
Cenk ve Nedim için gelmiştiniz. Devam edin lütfen.
Şey, yani onlar... Ben devam edemem böyle. Önce sizin ne bildiğinizi bilmem lazım.
Anlayamadım.
Bakın, şey, bu konu biraz farklı. Ben dün gece Cenk uyurken sizinle konuşmaya karar verdim. Çok zor, yani ko- konu ben değilim.
Sakin olun lütfen. Bana her şeyi anlatabileceğinizi biliyorsunuz.
Nedim. Hatırlıyor mu? Yenisini ister misin?
Kahvemi içip formalite karımın kuzenim yüzünden çektiği aşk acısını <laughs> dinleyeceğim yani.
Benim çektiğim acı Nedim'e ilaç oldu desem sana. O zaman dinler misin beni?
Ne saçmalıyorsun desem sana.
Nedim'in doktoruyla neler konuştuğumu anlatacağım sana. Neden boşanmadığımızı anlatacağım.
Alo merhaba, ben Cenk Karaçay. Oya Hanım'ın danışanı Nedim Karaçay'ın kuzeniyim. Oya Hanım'la görüşmem mümkün mü acaba?
Şu an görüşmede kendisi. Eşinizle görüşüyor hatta.
Eşimle mi görüşüyor? Emin misiniz?
Evet, Cemre Karaçay değil mi?
Ta kendisi. Tamam, ee, ben sonra arayacağım sizi tekrardan. Teşekkürler. İyi günler.
İyi günler.
Bana biraz daha açık olabilir misiniz lütfen? Nedim'in eşinizle ilgili neyi hatırlaması gerekiyor? Devam edin lütfen.
Yok, devam edemem. Ben, ben saçmaladım. Çok özür dilerim.
Nedim Karaçay her ne saklıyorsa Cemre Karaçay da aynı şeyi saklıyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.